sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa yüz kırk üç cevapları. Nev Kitap Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Nev Kitap Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa yüz kırk üç Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki sağlık hizmetleri ile ilgili bir araştırma yapınız. Cevap: Cumhuriyet'in ilk yıllarında sağlık alanında gelişmeler, uzun süren savaşlar nedeniyle ülkemizde sağlık hizmetleri ihmal edilmişti. Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı yıllarında hastalıklar, sağlıksız ortam, yoksulluk, göç, savaş zararları yüzünden ülkenin her tarafına yayılmıştı. Hastalıkların ciddi boyutlara ulaşmasını önlemek için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkarılan bir yasa ile Sağlık Bakanlığı kuruldu. Cumhuriyet'in ilanından sonra bir sağlık politikası oluşturuldu. Sağlık kuruluşları yaygınlaştırıldı. Sağlık personelinin sayısı artırıldı. Zorunlu görev uygulaması ile ülkenin dört bir yanına doktor gönderildi. Salgın hastalıklara karşı savaş başlatıldı. Böylece sıtma, trahom, frengi, tifo, veba, kızamık, kolera, çiçek ve verem gibi hastalıkların önüne geçildi. Devlet tarafından bulaşıcı hastalıklarla mücadele edilmeseydi nasıl sonuçlar ortaya çıkabilirdi? Devletin sağlık konusundaki görevlerinin neler olduğunu anayasadan bulup inceleyiniz. Cevap: Devlet bulaşıcı hastalıklarla mücadele etmeseydi, salgın hastalıklar yaşanır, ölüm oranları artar, doğumlar azalır ve nüfus düşerek ülkenin kalkınması ve gelişmesi durur. Bu nedenle ülkenin bağımsızlığının korunması, insana değer verilmesi bakımından sağlık hizmetlerinin gerekli ilaçlar ile zamanında uygulanması gerekir. Anayasa ve Devletin temel amaç ve görevleri. Madde beş Devletin temel amaç ve görevleri, Türk milletinin bağımsızlığını ve bütünlüğünü, ülkenin bölünmezliğini, cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak, kişilerin ve toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak, kişinin temel hak ve hürriyetlerini, sosyal hukuk devleti ve adalet ilkeleriyle bağdaşmayacak surette sınırlayan siyasal, ekonomik ve sosyal engelleri kaldırmaya, insanın maddi ve manevi varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamaya çalışmaktır. sekizinci Sınıf Nev Kitap Yayınları T C İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa yüz kırk üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.